Bizim sanata karşı olumsuz bir duruşumuz yok. Sanat dediğiniz geniş bir alanda insanlığa hizmet etmektir. Yani şiirden, edebiyattan, edebiyatın bütün şubelerinden tutun da hayatın bütün noktalarına varıncaya kadar sanat var. Sanatın ses boyutu da var. Ama sanatı arz-ı endam etmeye dönüştürenler, elbette ki onlar, onların birinci gayesi o gençliğin hayatından iffeti çıkarabilmek, Muhammedi ahlakı yok edebilmek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duruşunu o gençliğin hayatından çıkarabilmek. Onların önünde üsve-i hasene olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam olmasın, olmasın ki onlar Halid bin Velid olmasınlar, onlar Mus'ab bin Umeyr olmasınlar, onlar Sa'd bin Ebi Vakkas olup imparatorlukları tarihten silmesinler, yürümesinler, batılın, zulmün, küfrün üzerine yürüyecek iradeyi kuşanamasın onlar. Batılın, firavunların saltanatı sonsuza kadar devam etsin. Onun için onlar senin evine hücum edecekler, çocuğuna hücum edecekler. Muallimler, amirler, devlet başkanları, bütün bunlar, hocalar vesaire, o çocuğu, o aileyi, o cemiyeti bu küfür saldırısından, ahlaksızlık saldırısından, hücumundan, muzahrafat kanalına dönen fuhuş albüm medyadan koruma mecburiyeti var. Bütün bunların ötesinde eğer onlar vazifelerini yapmıyorsa sen yapacaksın. Baba olarak yapacaksın. Alem İslam'ın hangi noktasında olursan ol kardeşim, bunu yapmak zorundasın.